Deniz. Deniz, evde misin? Şş, yok gel. Gel gel. Evet. Nerede kalmıştık?
Burada.
Günaydın Deniz. Günaydın gökyüzü. Günaydın Samatya. Hop. Ha. Aman tren biraderim, sana da günaydın ya. Bu sallantıda seni nasıl unuturuz ki zaten?
Efe?
Ah sen uyandın mı güzelim ya? Ha? Ben de kahvaltıyı hazırlayıp yatağa getirecektim.
Evde kahvaltılık bir şeyler var mı ki?
Yok vallahi. O da doğru.
Sen kimle konuşuyordun orada?
Ben? Ha, e, tren biraderimle dertleşiyorduk.
Hmm. Peki ne anlatıyor tren biraderi?
Ne anlatacak? Yolcuları anlatıyor ya. Diyor ki Efe'cim herkesin yüzünden düşen bin parça, herkes çok mutsuz diyor. Ben de dedim ki nasıl olsun abi?
Ben bir Akdeniz kahvaltısı alacağım. Bir tane portakal suyu, daha sonra da çay alayım lütfen.
Akdeniz kahvaltısı, portakal suyu, çay. Siz?
Ha? Ha. Ha, bakalım. Evet, neredeymiş Akdeniz kahvaltısı? He? otuz iki lira mı? Kahvaltı ediyoruz kardeşim, bu ne ya? Tost abicim, tost iyidir. Bir çift kaşarlı tost, bir de çay tamamdır yani. Neredeymiş bakayım tostlar? Hah, tostlar. İtalyan rüyası, ne varmış bunun içinde? Mor, mozzarella, peynir herhalde bu. Fesleğen sosu, tamam. E tamam bu olur ya. Ne kadar mı? Yuh be, bu da mı yirmi lira? Ulan rüya değil kabus bu ya.
Efe, karar veremedim mi?
Vallahi nasıl vereyim güzelim yani, bunların hepsi birbirinden tuzlu ya.
Tuzlu derken?
Tuzlu derken e, iyotsuz tuzlu. De, o anlamda ben şey yaptım yani. Benim pek aram yoktur da o, o tip şeylerle. Onun için ben e, bir tost alayım, bir de çay alayım hocam. Tamam.
Ya da dur ya, dur hocam. Hocam sen bana güzel bir kahvaltı getir. Bir omlet yap, İtalyan rüyası falan yap işte ya. Zaten İtalyanların bir lafı vardır, bilmem biliyor musun? E, Sontorio cucci pucci tutto frutti e, risultanto importanto. Yani battı balık <laughs> yan gider. Şş, bak alevli malevli bir şeyler varsa onlardan da getir yani. Donat işte ya, ne biliyorsan getir. Çünkü bugün sevgili sevgilimden ilk kahvaltımız mükemmel olmasını istiyorum. Hadi oğlum hala burada mısın ya? Pardon canım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Teşekkürler.
Pardon. Alo, Deniz olan hayrola, rüyamda mı gördün beni ya?
Efe hiç sırası değil.
Ne oldu?
Mine'yle konuştun mu sen bugün hiç?
Yo, konuşmam mı gerekiyordu?
Nerede olduğunu bilmiyorsun yani.
Ee, bilmiyorum birader, ne oldu, bir şey mi oldu ya?
Yok. Bir şey vardı da neyse, sen neredesin?
Ya biz Duygu'yla Boğaz kenarındayız. Kahvaltı yapıyoruz. Yani yapacağız.
Tamam, sonra konuşuruz o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Ne olmuş?
Vallahi ben de anlamadım.
Benim artık kalkmam lazım.
Aa neden? İşin mi var ya? Bir yere mi gideceksin?
Bir reklam görüşmem var da on ikide daha eve gidip hazırlanacağım.
Ay. Bir, tamam. Hesabı alalım, beraber kalkarız.
Gerek yok. Ben giderim. Zaten fön falan da çektireceğim. Boşuna bekleme sen.
Tamam. Ee, o zaman telefonlaşırız. Ha? <laughs> ee, Aslan, ha. Bizim hesabı alabilir miyiz? Eyvallah.
Efe lütfen.
Asıl ben lütfen Duygucuğum, yani lafı mı olur ya, şurada alt tarafı bir kahvaltı yaptık. Ha ya asıl ben sana ne diyeceğim? Hani dün gece bir arkadaşım vardı ya. Neydi?
Selin mi?
Ha, nerede bulabilirim ben onu?
Niye? Bir şey mi oldu?
Ya hani anlattım ya sana o rejim mevzu falan. Benim iş var ya, yeni iş. Yani onun için ondan kesin konuşmam lazım ya.
E dur ben arayayım o zaman onu.
Hah şahane.